Günaydın, mutlu sabahlar. Ekonomi arasında değerli bir isim bizimle birlikte bu sabah Topkapı Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Emre Erkin'i ağırlıyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim efendim, sağ olun.
Evet, sizi yeniden burada görmek çok güzel ve pek çok konu var aslında konuşacağımız. Ee, bir tanesi F E D. F E D'le bir başlayalım.
Hı hı.
Dün mesajlar geldi F E D'den. Böyle son zamanların en şahin F E D'i diye başlığı attık ama şahin deyince hani izleyicilerimize bir anlatmak ister misiniz?
Hı.
Nedir ve Türkiye için ne anlama geliyor?
Şimdi faiz yükselişleri konusunda veya faiz kararları konusunda sert davranacağını ima eden merkez bankalarına şahin, ama bu konuda biraz yumuşak gidenlere de güvercin ismi konuyor. E, biliyorsunuz Rusya-Ukrayna krizi sebebiyle e, F E D normalde elli baz puanlık bir artırım yapması gerekirken yirmi beş baz puanlık bir artırım yaptığını söyledi. Ancak şu an tonunu değiştirdi. Bütün dünya şu kafaya doğru gidiyor. Yani kontrolden çıkmış bir enflasyon mu yoksa büyümeyi ertelemek mi? Yani o zaman dediler ki büyümeyi erteleyebiliriz ama enflasyonun kontrolden çıkmasını istemiyoruz. Adeta bir hastanın ateşini düşüremeyince onu uyutmaya çalışmak gibi faiz adımlarını büyük ve hızlı şekilde yaparak bunu bertaraf etmeye çalışacaklar. Bu nasıl diyeyim, katastrofi diyeyim yani. Çünkü berbat bir durum.
Evet, bir felaket değil mi?
Şimdi herkes bir emtia rallisi görüyor.
Evet.
Faizler düşük kaldığı için yatırımcıların önemli bir kısmı da emtia piyasasında at koşturuyor. Gıdadan tutun da tarıma, tarımdan maden, metale, oradan da ara mallarına kadar bütün fiyatlar uçmuş gitmiş, stokçuluk büyümüş tüm dünyada, Türkiye'de dahil. E, o zaman ne yapacaklar? Dediler ki bari biz talebi durduralım.
Peki bir şey soracağım. Şimdi talebi durduralım, büyümeyi yavaşlatalım ama bir yandan da enflasyon yüksek kalmaya devam ederse o zaman da stagflasyon dediğimiz şey olacak değil mi?
Bravo. Şimdi de benim zaten her zaman iddiam şu. Büyümeyi yavaşlatmak çok daha kolay.
Hı hı.
E, büyümeyi hızlandırmak o kadar kolay olmayabilir. Ama enflasyonla mücadele için kullandığınız metodların yüzde yüz başarı garantisi yok. Dolayısıyla faizleri yükselterek aslında enflasyonla mücadele değil, tasarrufçunun, yatırımcının ya da fonların elindeki parayı daha fazla emtia piyasalarını sürmelerinin önüne geçmek için yapıyorlar. Çünkü bizim şu an kullandığımız şu kağıt dahil olmak üzere birçok madde serbest piyasada işlem görüyor.
Evet.
Şimdi buraya düşünsenize hiç konuyla alakası olmayan insanlar hücum ederek Parayla bu fiyatları yükselttiği zaman otomatik olarak piyasaya bunlar yansıyor. Çünkü yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bütün bunları üst üste toparladığımızda merkez bankaları bir, talebin aşırı hızlı gitmesine karşı bir kalkan görevi görecekler. Artı faizleri yükselterek ya arkadaş biraz da bono tahvile gelin buyurun, hani emtiadan çıkın buraya gelin diye bir nasıl diyeyim gel gel metodu uygulamaya çalışıyorlar.
Evet, ama bu şu an dünyada takip ediyoruz. Ülkemizde biraz daha farklı konular var.
Hı.
Onu sonra bir programda konuşuruz. Ama <clears throat> dediniz ya F E D e, savaş olmasaydı elli baz puanlık bir artışa gidecekti. Yaptırım üstüne yaptırım geliyor. Ama yine de biz şu anda Buça'da, e, Ukrayna'da bir savaş katliamından bahsediyoruz.
Hı. Hı.
Ne dersiniz? Yani nasıl önünü alacağız?
Yani şimdi Biden biraz hani aklı şekerlenmiş diye hani espri yapayım, ondan sonra e, böyle bazı cümleler sarf ediyor, sonra yanlış söylüyor ama son zamanlarda üst üste Putin'i savaş suçlusu olarak yargılamak gerekiyor diyor.
Hı hı.
Ben şimdi bunun bir altına bir baktım.
Evet.
Yani bu altı çok boş bir kelime değil. Hemen size söyleyeyim. Savaş suçlusu nedir? Hadi söyleyeyim size. Uluslararası Ceza Mahkemesi statüsünde savaş suçu sekizinci maddede belirtiliyor. Burada sekizinci maddede dört tane kalem var. dört kalemden ikisi. bir. bin dokuz yüz kırk dokuz Cenevre Sözleşmesi'nin çok ciddi şekilde ihlali, okuyorum. Kasten öldürme, askeri gereklilik olmadan yasa dışı ve keyfi olarak mülkiyetin yaygın olarak yok edilmesi veya sahiplenilmesi, rehin alma. İkinci kalem. Uluslararası silahlı çatışmalarda uygulanabilir yasa ve geleneklerin ciddi şekilde ihlali. Ondan sonra bu maddede ne yer alıyor? Çarpılaş, çarpışmalarda doğrudan yer almayan sivil bireylere ya da sivil nüfusa karşı kasten saldırı yöneltilmesi, askeri olmayan yani askeri maksatlı olmayan sivil hedeflere karşı kasten saldırı yapılması, savunmasız veya askeri hedef oluşturmayan köy, kent, yerleşim yeri ya da binaların bombalanması ve bu yerlere herhangi bir araçla saldırılması.
Evet. Ki bunların şu an hepsini maalesef görüyoruz.
Kusura bakmayın ama bunların hepsi savaş suçu. Putin de savaş suçlusudur bu tanıma göre.
Evet.
Ha, savaş suçluları gıyaben yargılanmaz. Bizatihi mahkemenin önüne getirilir ve Lahey'dedir bu. Haberiniz olsun. Yani öyle artık karar alındı ve ee, şu da şunu demek istiyor. Yani Biden savaş suçlusu olarak yargılanmasına karar verirse bu konudaki savcılık görevini yapar da böyle bir dosya teslim ederse iki tane seçenek var. Bir, kendi ülkesinin güvenlik güçleri yakalayacak ve teslim edecek. İki, bir yere kaçarsa oradakiler mecburen buna imza atmış olan bir ülke olarak teslim edecek. Şimdi arayacak. Ya Putin'in akıbeti Hitler'in akıbetine benziyor.
Onu soracaktım, hani geçmişten benzettiğiniz bir lider var mı diye.
Ya şimdi yanlış anlamayın arkadaşlar. Şimdi bana Instagram'a da yazan var. İşte Amerikalılarla İsraillerin yaptıklarını görmüyorsun. Görüyorum, görüyorum. Yaz benim geçmiş yazılarıma bak, görüyorum.
Evet.
Yani onlar onu yaptı diye Putin'i haklı mı buluyorsunuz ya? Böyle bir kafa olabilir mi? Oligark, ondan sonra meraklısı.
Evet.
Ama çok Türk varmış ya. Yani bu, bu olanı görmüyor musun? Çoluk çocuk ölüyor orada. Yani şimdi dolayısıyla bakın.
Maalesef hocam.
Benim yazılarımı net olarak anlamaları için bir, her şey ekonomi değil.
Evet.
Tamam mı? bin dokuz yüz seksen iki bin iki bin iki bin on beş paylaşmasak olmazdı.
Evet.
bin dokuz yüz yirmi iki iki bin olaylarla Türkiye ekonomisi. Ardından iktisattan çıkış, son zamanlardaki ekonomik olaylar. Sonra dedim ki Allah'ım bir giriş yapalım diye hem size hem İsmail Küçükkaya'ya teşekkür ediyorum.
Evet.
Burada hepsi var bunların.
Evet.
Şimdi olayı anlatayım size. Bir akşam eve gel.
Hocam vaktimiz maalesef kalmadı. Bir sonraki programa ben söz isteyeyim sizden.
Bitti mi? Tabii. Yani şöyle diyeyim. Hitler, Hitler ne yaptıysa Putin aynı şeyi yapıyor <clears throat> ve maalesef aynı akıbet onu bekliyor.
Evet.
Akıllı davranmaktan da uzak duruyor.
Ama bütün dünyada bundan etkileniyor. Dediğiniz gibi çoluk, çocuk, çocuklar ölüyor. Çok teşekkürler hocam.
Rica ederim, sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Ekonomi arasını biz böylelikle bugünlük noktalıyoruz. Yarın sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Teşekkürler.